Ay! Şu kargaşaya bak Beton ya. Bunları tek tek ayır. Möbleli, möblesiz, kiralık, satılık hepsini. Nihayet. Kurye zarfı ulaştırmış. Ee, fragman bitti. Şimdi film başlıyor. Ay bir dikkat et Beton. Bak iki dakika keyfim yerinde bozma. Artık tanışmanın vakti gelmedi mi ne dersin? Ay tanışmak istiyor. Action'ın dibine vurdu resmen ha. Ay ama abim bu haldeyken. Biraz da o beklesin. Beton bana bir kahve yap. Sert olsun. Ay dertlerim çığ olmuş ama dermanım yok. Artık tanışmanın vakti gelmedi mi ne dersin? Ay ne diyeyim ki? Ay saçmalama Mehtap, kendine gel. Abin düşün kızım, abini. Şu dünyada sırtını yaslayabileceğin tek insanı. Of. Ay kaderim böylesine yazıklar olsun be. Ay bu da acı. Yanında çikolata mikolata bir şey yok mu bunun?